Kepsut Belediye Başkan Yardımcısı Zeki Konuk, Sosyal Politikalardan sorumlu Müdür Veli Şahin ve Belediye Beyaz Masa personeliyle birlikte İsaalan Mahallesi'nde faaliyet gösteren bir şirketin maden ocağını 4 Aralık Dünya Madenciler Günü münasebetiyle ziyaret etti. Sıcak bir ortamda gerçekleşen ziyarette işçilerle yapılan sohbetin ardından kendilerine baklava ikram edildi.
Şimdi tam güzel değil bakalım.
Başkan Yardımcısı Zeki Konuk, maden işçilerine yaptıkları ziyaretle ilgili olarak KRT Haber'e bir değerlendirme yaptı.
Öncelikle Soma ve Ermenek madenlerinde şehit olan arkadaşlarımıza, madencilerimize başsağlığı diliyoruz. Maden faaliyetini sürdürmekte olan İsaalan Mahallesi'ne gelmiş bulunmaktayız. Burada bulunan madencilerimiz dünyanın en zor şartları altında çalışmaktadır. Kendilerini bu anlamlı günde yalnız bırakmamak için belediye olarak kendilerini ziyarete geldik. Belediye Başkanımız Sayın İsmail Cankul'un yoğun iş yoğunluğu nedeniyle gelemedi. Kendisi sevgi ve selamlarını iletti. Biz de kendilerini zor şartlarda çalışan madencilerimizin bu anlamlı günde Madenciler Günü'nü kutluyoruz. Çalışma hayatında başarılar, sağlıklı bir yaşam temenni ediyoruz.
Maden işçileri de yapılan ziyaretten duydukları memnuniyeti dile getirerek teşekkür ettiler.
Kepsut Belediyesi'nden görevli arkadaşlar, belediye başkanımız, belediye başkan yardımcılarımız, diğer misafirlerimiz bizi ziyaret etmişlerdir. Bu ziyaretlerinden dolayı kendilerine çok teşekkür ederiz.